<laughs> Çok iyi oldu. Arkanı dön arkanı. Dön dön. Heh heh. Oğlum duyuyor lan bizi. <laughs> Çok iyi. Tamam gel bize dön bize gel dön dön.
Canı duyuyor. Ben seni duymuyorum bunu. Hayvan mı?
Yarram duyuyor adam dönüyor mu? Aa geliyor.
Gel gel.
Bay bay. <laughs> Lan Kerem Aktürkoğlu sevinci.
Nah çeksek çeker mi?
Kerem Aktürkoğlu sevinci yaptı. Baba baba hareketlere bak.